Herkese merhaba dostlar. İddaa Oran Analiz TV YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Evet, yine neler yaptım WhatsApp Star Misli grubu arkadaşlar. İdeal katlaması olsun, ilk yarı 1.5 üstü ikili kombinler olsun. Yine şov yaptık iddiada arkadaşlar. Başlayalım. Samsun Rize karşılıklı gol var. Gaziantep Fenerbahçe 2.5 üst ideali bu arkadaşlar. İdeal katlama 2.26. 1000 lira önerdim buna. Evet, ikili kombinimiz var. İlk yarı 1.5 üstlü. Fenerbahçe Odense Brøndby ilk yarı 1.5 üst, toplam 4.41. Ben de aldım bu kuponu. Ben de oynadım arkadaşlar. 1000 TL önerdim yine bu kupona. Analiz sağlam dedim. İkisi de sisteme uyuyor dedim. Evet. Fenerbahçe'yi yine tek önerdim. 2.26 orandan canlıdan arkadaşlar. Yine tek alındı Fenerbahçe. İlk yarı 1.5 üstü. Ve 1500 TL önerdim. İlk yarı 1.5 üstüne. Evet, Fenerbahçe ilk yarı 1.5 üst geldikten sonra evet, %90 diyorum bakın Odense. Odense gelirse tamam. Odense de geldi. Evet. Bu benim aldığım kupon. Antep Fener ilk yarı 1.5. Odense Brøndby ilk yarı 1.5. Toplam 4.41 orandan kazandırmıştır. Kuponları tek tek inceleyebilirsiniz bakın. Yine Odense Brøndby'yi ilk yarı 1.5 üst tek önerdim arkadaşlar. Yazdım. Kupon olarak atmadım da yazdım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Evet, ideal katlama kuponumuz geldikten sonra 2.26 ve Real Betis Atletico Madrid platin gol sistemi arkadaşlar. Orana bakın 3.05 ilk yarı 1.5 üstü arkadaşlar. Dakika 45 artıda geldi. İkinci gol 3.05 orandan kazandırdı. Evet. Güzel ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Profesyonel şekilde kasamızı katlıyoruz arkadaşlar. Siz de benim gibi profesyonel şekilde kasanızı katlamak istiyorsanız VIP grubuna beklerim. VIP WhatsApp Star Misli grubuna beklerim arkadaşlar. Numaramı söyleyeyim: 0531 941 40 59. WhatsApp'tan bana yazın, ben size geri dönüş sağlarım. Sistemler var. Yine sistemleri almak için yine benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Oran analiz paketim var ki çok ciddi getirisi var. Bakın. İlk yarı 1.5 üstü ikili kombin yapıp vurup kaçıyorsunuz arkadaşlar. 4.41 gibi ciddi bir orandan Hem de ilk yarıdan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oran analiz paketini alırsanız ilk yarı 1.5 üst oran analiz paketi ayrı. Genel oran analiz paketi ayrı. 3.5 üst, 2.5 üst, 4.5 üst, 5.5 üst, canlı canlı oran analizi farklı. İlk yarı 1.5 üst oran analizi isteyen arkadaşlar bana WhatsApp'tan yazabilir. Yönlendirme yaparım. Fiyatlarda indirimde yapıyorum arkadaşlar. Ufak tefek bilginiz olsun. Evet. Bu şekilde dostlar. İyi oldu. Kar var, kazanç var. Her zamanki gibi grupta. İyi gidiyoruz dediğim gibi iyi ilerliyoruz. YouTube'a maç veriyorum. Veriyorum da hiç ne beğeni geliyor ne yorum geliyor arkadaşlar. Yani verdim, ücretsiz kazandırdım. Ne yorum var ne beğeni var. Ben de o yüzden vermiyorum kupon. Belki arada veririm. Zaten Telegram ücretsiz, Telegram'dan beni takip edenler bilir. Oraya arada bir atıyorum kupon. Oradan beni takip edersiniz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan beni takip edersiniz arkadaşlar. Neler yapıyorum, neler yapmışım. Sonra VIP gruba gelmek isterseniz de onun için konuşuruz dostlar. Evet, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şansınız açık olsun.